Kalbe Dokunan Hikayeler. Yazar Betül Şatır, seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Hasta kalbi hep mahzun. Mekan değiştirmek farklılık olacaktı onun için. İyi gelecekti vücudunun 3/4'üyle kalmış bir yatalak hastaya. Evini çok merak ediyorum kızım. Kolay mı seni götürmek anne? Boş ver, görmesen de olur. Daha yumuşak bir cevap beklerdi Perihan Hanım. Ne de olsa hassas oluyordu insan hasta olunca. Çaresizce muhatap bırakıldığı yer yatağının içinde hassas olmak en büyük lüksü sayılırdı. Ne kadar mahzun olsa da anlatmaya, bu sızıyı dindirmeye dair bir teselli bulması çok güçtü. Doğrulmak için duvara sağlamca iliştirilmiş tokmağın ipine yüklendi. Bedeninin yanında mahcubiyetinin ağırlığı tartılsa daha fazla çekerdi şüphesiz. Safiye'nin gözleri rahatsız edecek şekilde annesinin hantallaşan vücudu üzerinde gezindi. Bakışlarından çaresiz annesi habersiz değildi. Unutulsaydım diyen Meryem'in tevekkülünden dileniyordu. Her daim duası bu yük olma külfetinden bir an evvel kurtulmaktı. Ona bakmak durumunda kalan herkesin rahatlamasını diliyordu Allah'tan. Yordamsız rüyaların hayra çıkmamış sabahındaydı sanki. Yattıkça artıyordu kilosu gibi mutsuzluğu da. Ne canının istediğini yiyebiliyor ne de istediği bir yere gidebiliyordu. Ah şeker! Onu sağlığından ve dahası sol bacağından etmişti. Hala pembelik barındıran yüzü yaşına göre genç ve güzel sayılırdı. Gülümsemeye değer hiçbir fırsatı kaçırmıyordu. Tebessümü yıldızlara nergis kokusunu taşıyan güzelliğinden kalan son hatıralardandı ne de olsa. Pırıltılı, koyu kahve gözleri matlaşmaya başlamıştı. Bir zamanlar tükenişlerin yanından yel gibi geçen bacağını iptila olmuş bir hastalığa kaptırmıştı. Güzelliğini konuşan diller, vahlar, tühler eşliğinde yakalandığı çaresiz hastalıklarını konuşuyorlardı. Arnavut kaldırımlarına aceleci kundura sesleri bırakan genç ve güzel kadının ihtişamlı cüssesini kanser habersizce, sinsice devirmişti. İkinci ölümcül hastalığından bir haber, evlatlarının insafında çilesini dolduracaktı bundan sonra. Oysa önünde planladığı hayat çok daha farklıydı. Alamadıklarını alacak, seyahatlere çıkacak, yiyemediklerini yiyecek, hayatının son demlerinde rahat edecekti.
Yaptığı 9 doğumun ardından elinde yaşayan sadece 2 evlat kalmıştı. Birçok kez boş beşiklere bakıp ağlamış, az giyilmiş patikleri koklamıştı. İlk göz ağrısı Safiye'nin göstermelik ziyaretleri, mesafeli duruşu nedense canını daha çok acıtıyordu. Oğlu Harun ve gelini seve seve ilgileniyorlardı kendisiyle ama en çok Safiye'yi seviyordu yine de. Vefasızdı Safiye, kırıcıydı da. Olsun, buğulu camlarda terleyen bekleyişini arada bir dindiriyordu ya, her anne gibi mantıksızca seviyordu yavrusunu. Kesilen bacağına ayrı üzülüyordu. Avunacak bir çıkış yolu bulması imkansızdı. Kim aile mezarlığına uğrasa gömülen bacağını soruyordu, yeniden yerine takılacakmış hassasiyetiyle. Nereye gömüldüğünü, kimin mezarına ne kadar yakın olduğunu. Gidip bakmaya bile el vermiyordu sağlığı. Beyhude sorulara sabır tavsiyeli cevaplar alıyordu. Hıçkırığa, yatağına olduğu kadar mahkumdu. Ne yazık. Fani olduğunu erkenden ondan ayrılan bir uzvuyla tecrübe ediyordu şüphesiz. Dünyanın geçiciliğine, yalan olduğuna sahici bir imanla iman ediyordu gün geçtikçe. Hırslarını, tamahlarını bir kenara bırakmış, ömrünce muti bir eş olmuştu. Bu tahminsiz hasat zamanında huzurluydu. Evvel zaman içinde kol kola girdiklerinde çok yakıştırılan çiftin diğer teki elinden geleni yapıyordu müebbet sevdiğine. Halil Bey günden güne eriyen eşine refakat eden güzel hatıralarıyla avunuyordu. Tülbendinin beyazlığında yolunu kaybediyor ve kızılötesi bir maharetle tüm acılarını, mahcubiyetini, sıkılganlığını, umutsuzluğunu kendi içinde hissedebiliyordu. Torun, oğul, gelin ve misafirler açısından dinamik bir ev sayılırdı. Diğer ahali için pişirilen tadı tuzu yerinde yemekler Perihan Hanım'ın burnuna alaycı kokular taşıyordu. O da etimeklerine ve tatlandırıcılarına bakıyor, odasında eskittiği havayı içine çekiyordu. Seslerle avunabiliyordu. Canhıraş çalışan motosikletin pedalına takılıyordu bazen hayalleri. Bazen şaşkın bir martının kanadına. Düzensiz anten silüetlerini, çanaklardan görünmez olan çatıların maviliğe baş kaldırışını, şehrin beton soğukluğunu, kalabalığını gezip geliyordu yine imdat kokan nevresimlerinin içine. Her fırsatta değiştiriyordu Ayşe gelin. Hizmet ederken hiç şikayet etmiyor, en doğal göreviymiş gibi huzurla yapıyordu.
Gelin hanımın en zorlandığı şey pijamaların sol tarafını keserken ve katlayıp içinden dikerken yüreğinin çok acımasıydı. Sol bacağını kestirmek zorunda kaldıkları kayınvalidesini hangi cümlelerle teselli edebilirdi ki? İyi niyetli, akça pakça, sabun kokulu bir gelindi Ayşe Hanım. Bezdirmeyen dozda titiz sayılırdı. Kayınvalidesini yatağa mahkum eden hastalığa üzülüyordu. Sayılı zenginlerden, düzeyli hayatların kadını Safiye'den daha merhametliydi şüphesiz. Çocuklarını nur yüzlü bir ninenin masallarıyla büyütüyordu. Daha ne isteyebilirdi? Her hizmetini gülümseyerek, büyük sevaplar umarak yapıyordu. İncitmek zaten karakterinde hiç olmayan bir şeydi. Olmayan bacağıyla geceleri dünyaya çelme takıp namazla yardım alma hakkını kullanıyordu Perihan Hanım. Tevazuyla secdeye kapanıyordu aklı, fikri, bedeninin acizliğine inat. Rahatlık tuzağına düştüğü günler için af diliyordu. Sağ salim anları için. Bütün azalarının tam olduğu günlerde şükredebilmiş miydi yeterince? Tadı tuzu yerinde yemekler yediği günler nasıl bir lütfun ve ikramın ortasında olduğunu bilebilmiş miydi? Sıhhatin nedenli güzel bir nimet olduğunu, bir nefes huzurun nasıl bir ayrıcalık olduğunu düşünebilmiş miydi? Başına gelen bu imtihanla baş edebilmek için gökleri tutuşturan bir yangınla Allah'a yakarıyordu. Işıktan bir ip sarkıtması ve içine düştüğü bu durumdan kendisini çekip kurtarması için. Safiye, vefasız, sevgisiz Safiye. Oysa o her düştüğünde annesinin dizleri kanardı. Bu sefer kanayan yüreğiydi Perihan Hanım'ın. Kan revan bir yürekle yalvarıyordu. Ağlıyordu ne zaman yalnız kalsa, ne zaman el ayak çekilse, derdinin ezici ve büyük yalnızlığıyla içten dualar ediyordu. Olmayan bacağının bıraktığı boşluğa bakıp tekrar eskisi gibi yürüyemeyeceği gerçeğiyle yüzleşmeye çalışıyordu. Günler günlerin üzerine doğdu. Takvim yaprakları duvarda iyice azaldı. Bir zaman geldi ki en yalın haliyle icabet buldu duası. Bir Perihan Hanım gelmiş geçmiş oldu bu dünyadan. Gülüşüyle, güzelliğiyle, yakalandığı derdiyle, zor olan imtihanıyla. Sessizce gelmiş geçmişti bütün gidenler gibi. Dert ve aldatmacadan ibaret dünyadan. Titrek bir suskunlukla yutkundu ölüm karşısında herkes. Yarın devam edilecek masallar yarım, Safiye ve Harun öksüz kalmıştı. Hangi gerekçeyle bilinmez, evlerinin yakınında bir kabristana defnedildi. Bacağından çok uzağa. Yeni adresinde süresini doldurmak ve mahşer telaşında iki bacağı da tastamam diriltilmek üzere.
Zaman ipinden kurtulmuş bir topaç gibi dönmeye devam etti. Safiye anladı geç kalmışlığın ızdırabını. Şefkatli annesinin onu her koşulda affedebileceğini bilmeden ince bir sızı duydu ömrü boyunca.